Keçi görüyorsunuz. Hepsi orijinal keçi renkleridir onlar.
Fatih, sizin aldığınız keçi orada bak.
Efendim burası bir yamaç kulesi, aynı zamanda bir cami burası. iki bin on dokuzda baraj altında kalmadan kurtarma kazıları yapıldı. Yüzeysel kazılar yapıldı ve o esnada burada bulundu. Çünkü hele değil.
Bulundu mu?
Nerede? Benim
Evet, kurtarma kazılarında bulundu. Bunun gibi birçok yer bulundu ama diğerleri şanssız. Suyun altında kaldı. Su kenarında olduğu için. Burası yüksek olduğu için su altında kalmadı. Orada bakın şişme botunu görüyorsunuz. Şişme botlarla ulaşım sağlıyorlar. Getir yarıya kadar geliyor, yarısını o alıyor abi. Evet sevgili misafirlerim.
Karıklar.
Diğer yaşayan aileyi de buradan görebiliriz. Bakın daha büyük bir ev var orada. Karşıda görebilirsiniz.
balkonun güzelliğine bak ya.
Şimdi sevgili misafirlerim, size annem, babam, nenem, dedemin de burada yaşadığından bahsettim. Tam karşımızda iki tane pencere var. Üzerine beton sıvayla kapatılmış. Bizzat benim babamın doğup büyüdüğü mağara orasıdır. Halen eşyalarımız içerisinde duruyor efendim. Gerçekten bunu söylüyorum çünkü herkes mağarasını hatırlıyor çok iyi bir şekilde. Yani şu anda Hasankeyf merkezinde altmış yaş üzeri kime sorarsanız hangi mağarada doğdun hemen size gösterecektir. Herkes hatırlıyor.
Dur dur dur.
Orası su altında kalmayacak ama değil mi? Köprü de var.
Şimdi karşıdaki vadi, karşıdaki vadi turizme açılınca burasıyla paralel zamanda açılacak.
Ulaşım.
Bakın patika yollar yapılmaya başlandı ve bu mağaralar tekrardan turizme açılacak. O yüzden bu köprüyü yeni yaptılar. Evet, iki bin on dokuz ve öncesine kadar buraya gelseydiniz kahvenizi, böreğinizi, çayınızı efendim bu gördüğünüz mağaralarda içecektiniz.
Talipcan bizim geldiğimiz yerler. Buralarda çek.
Burası kafe, restoranlar bölümüydü. Otantik bir ortam vardı burada.
Vay be.
Peki burada durabiliyor muyuz? Duranlar var, gezenler var.
Onlar küçük araçla köy yolundan, asfalt olmayan yoldan dönüp oradan geliyorlar. Ama belli bir yere kadar park edip en az bir kilometre yürüyorlar.
Şey var, köpek var,
Onlar aşağı iniyor ama bunlar yukarıda inilmiyor. Yani sadece su üzerinde tutmak gerekiyor. Çünkü daha tadilatlar bitmiş gelmiyor. Abi şu anda tam da oraya geldik. Bakın şu anda şu önümüz yüz elli metre önümüzde şu köprüden geçiyor.